Merhaba, ben Tugba Moripek. Bugün mini chaturanga çalışması için küçük bir uygulama göstereceğim. Yeni başladıysanız yogaya bu uygulamayla chaturanga çalışmasını e, geliştirebilirsiniz. El, ihtiyacınız olan şey elinizde varsa iki tane blok olacak. Yoksa onlar olmadan da yapabiliriz bu çalışmayı. Dört ayak masa pozunda başlayacağız. Eller ve dizlerin üzerine doğru gel. Ellerini omuzların altına, dizlerini kalçaların altına yerleştir. Birkaç tane kedi inek sırt yapalım. Nefes al. İlk önce poponu dışarıya doğru çıkar. Beli yere ağırlaştır, omuzları geriye doğru al. Başı yukarıya doğru uzat ve kuyruktan başlat hareketi. İlk önce kuyruğunu içeriye sakla, sırtını yuvarla. Kürek kemiklerinin arasını genişlet ve göbek deliğine doğru bak. Tekrar kuyruktan başlat hareketi. İlk önce kuyruğunu yukarıya kaldır. Beli yere doğru ağırlaştır. Omuzları geriye al. Başı yukarıya kaldır. Ve sırtını yuvarlamadan önce ilk önce kuyruğu içeriye sakla. Belini yuvarla. Sırtın ortasını tavana doğru it ve göbek deliğine doğru bak. Kalçayı çıkar ve dört ayak masa pozuna doğru gel. Karnın içeride. Yani beli bırakma, bel aşağıya doğru çökmesin. Karnı içeride tutup neredeyse poponla kar, karnını aynı hizadaymış gibi düşünebilirsin. Nefes aldığında ileri doğru uza. Ve burnun ucunda bir kalem varmış gibi daire çizeceğiz. Şimdi sağdan, soldan pardon sağa doğru. Ve hemen diğer tarafa doğru üç tane daha. Bir, iki ve üç. Gel tekrar dört ayak masa pozuna. Yavaşça ellerinle sanki dizlerin yerde uhulu ve yapışıkmış gibi düşünebilirsin burayı. Hiç yerinden kımıldamayacaklar. Burnunu ileriye doğru uzayabildiğin kadar uza. Omuzların el bileklerine geçsin ve kalçanı hafif yere doğru ağırlaştır. Nefesi boşalt. Sonra tekrar geriye doğru git dört ayak masa pozuna. Dizlerini biraz daha geriye yürüt şimdi. Hafifçe kalçaların gerisinde kalsınlar. Omuzların hala el bileklerin üzerinde. Karnı içeriye doğru çek, dirsekleri geriye doğru. Yani dirseklerin içi ileriyi gösterecek, dirseklerin geriye doğru kırılacak. Nefesi boşaltırken başını ileriye uza. Kalçanı hafifçe yere ağırlaştır, dirsekleri kıvır. Ve tekrar nefes al, kaldır kendini yukarıya. Öne doğru uza. Ve kaldır kendini yukarıya. İki. Bir kez daha öne doğru uza. Ve kaldır kendini yukarıya. Üç. Dirseklerin hep gövdene yakın. Şimdi blokları kullanalım. Blokları ellerini dirsek el bileklerinin arkasına yerleştir. Ellerin, ön, ellerin birazcık arkasındalar. Ve dizleri hafifçe geriye doğru al. Ve dirsekleri kıvır, gövdeni yere doğru yaklaştır. Ve it kendini. Mümkün olduğunca ileriye doğru uzayıp dirsekleri kıvır. Gövdeni yere paralel hale getir. Ve tekrar kaldır kendini yukarıya. Oturuşa doğru gel. Elleri bacakların üzerine doğru yerleştir. Nefes al burnundan. Ve ağzından boşalt.
Ve bu sefer blokları daha kısa haliyle matın biraz önüne doğru yerleştir. Olabilir. Elleri yerleştir. El bilekleri matın kısa kenarına bakıyor. Ellerini yere sağlam kavra. Dizleri biraz geriye yürüt. Karnı içeride tutup dizi, dirsekleri kıvırıp omuzlarınla blokları bulmaya çalışacaksın. Karnı içeriye doğru çek. Dirsekleri kıvır. Omuzlar dokunsun bloklara ve kaldır kendini yukarıya. Bir kez daha öne doğru gel. Ve kaldır kendini yukarı iki. Öne doğru gel. Kaldır kendini yukarıya. Ve çocuk pozuna doğru gönder kalçayı geriye. Gel dört ayak masa pozuna. Mini chaturanga'da tamamen yere doğru geleceğiz şimdi. Eller yerleşti. Omuzların altına. Dizlerini geriye doğru al. Ellerini yere it. Kalçayı içeriye doğru sakla. Burnun ucuyla ileriye uza. Omuzlar, kollar ilk önce uzun. Dirseklerin içi ileriyi gösteriyor. Dirsekleri kıvırıp yüzüstü yere doğru gel. Yani mümkünse alnın ve kalçan aynı anda yere gelsin. Ayak parmaklarını tak, dört ayak masa pozuna kalkacağız buradan. Sırtın ortasını hafifçe genişletmek için göğüs kafesini içeriye doğru al. Karnı içeriye doğru çek ve it kendini tekrar. Dört ayak masa pozuna. Nefes verirken çocuk pozu. Bir kez daha gelene dört ayak. Ayakların üstünü uzat. Burnunu ileriye uza, dirsekleri kıvır, yüzüstü yere doğru gel. Ayak parmaklarını tak, karnı içeriye doğru çek, sırtın ortasını şişir. Kaldır kendini dört ayak masa pozuna ve çocuk pozuna doğru gönder kalçayı geriye. Nefes al gel. Dirsekleri kıvır, yüzüstü yere. Tekrar kaldır kendini yukarıya. Kalçanı geriye gönder, çocuk pozu. Burada rahat hissediyorsan bu sefer dizleri yerden kaldırıp yüzüstü tamamen yere gelmeyi deneyeceğiz. Eller omuzların altında, ellerin arası omuz mesafesi. Ayak parmaklarını tak, karnı içeriye doğru çek, poponu içeriye sakla. Omuzlarını da ileriye doğru uzamaya çalış, dirsekleri kıvır gövdenin iki yanından, yüzüstü yere doğru gel. Alnın yere, ayakların üstü yere. Nefes al. Mini kobra. Nefes ver, yüzüstü yere doğru gel. Ayak parmaklarını tak, dirsekleri gövdeye yakın tutmaya devam et. Ayak parmaklarını takıl, diz kapakların yerden havalansın. Karnın içeride ve it kendini yukarıya plank. Ve aşağı bakan köpek. Nefes al gel plank. Burnunla ileriye uzamaya çalış. Dirsekleri kıvır. Yüzüstü yere. Ayakların üstü yerde, alnın yerde. Kobra. Yüzüstü yere doğru gel.
Ayak parmaklarını tak. Ellerini matı ileriye doğru it. Diz kapakların yerden kalksın. İt kendini yukarıya doğru. Aşağı bakan köpek. Ve getir dizleri yere. Elleri bacakların üzerine bırak. Kapat gözlerini. Burundan derin bir nefes al. Ağızdan boşalt. Ellerini avuç içine birleştir, dirseklerini birleştir. Omuzlarını dirseklerini aynı hizaya getir. Nefes al, kolları yukarıya doğru uzat. Karnın içeride. Nefes verdiğinde hafifçe indir aşağıya. Nefes al, yukarıya doğru uzat. Nefes ver, bırak yere. Yukarıya. Nefes ver, bırak yere. Sağ kol üstte, sol kol altta. Dola elleri birbirine Garudasana kolları. Ve sol dirseğini sağ dirseğini sola doğru çekip göğüs kafesine önüne doğru getir omzunu. Ortaya doğru gel. Sol kol üstte, sağ kol altta. Avuç içini birleştir. İki dirseği birden sağa doğru çek ve bakışların önde kalsın. İki elin başın yanına yaklaşıyor. Ortaya doğru gel. Çöz elleri. Derin nefes al burnundan. Ağzından boşalt. Namaste.